Bütün bu süreçler içerisinde geçtiğimiz seçimlerde son on beş yirmi yılda verdiğimiz mücadelede her daim Cumhurbaşkanımıza verdiğimiz destekten ötürü, yeri geldiğinde devletimizle beraber milletimize duyduğunuz sevgi için ben tekrar size şükranlarımı arz ediyorum ve Allah razı olsun diyorum.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömerİleri ve Bingöl Milletvekili FeyziBerdibek, Bingöl Belediyesi Konferans Salonu'nda ilçe ve belde adaylarını açıkladı. İleri, katılımcılara hitaben yaptığı konuşmada, geçmiş seçimlerde ve son on beş yirmi yılda verilen mücadeleye vurgu yaparak, Cumhurbaşkanına gösterilen destek ve devlete olan sadakatleri için teşekkür etti. Bingöl'ün Türkiye'nin en stratejik noktalarından biri olduğunu belirterek, bölgedeki teşkilatın önemine değindi.
Bizler biliyoruz ki Bingöl gerçekten Türkiye'mizin en önemli, en stratejik noktalarından bir tanesi ve Allah'a çok şükür ki Bingöl'de sizler gibi bir teşkilatımız var.
Ayrıca, geçtiğimiz yıl yaşanan depremin Türkiye için büyük bir felaket olduğunu ve bu süreçte yaşanan kayıplara değindi.
Bingöllüler gibi bu devletine bağlı, milletini seven insanlarımız var. Çok şükür diyorum tekrar. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl altı Şubat'ta Türkiye'miz çok ciddi bir felaketle karşı karşıya kaldı. yüz yılın felaketi diyoruz ama aslında belki de bin yılın felaketiydi. Bölgeye gidip incelediğimizde ki deprem sürecinde Cumhurbaşkanımızın talimatıyla biz AK Parti siyasetçileri olarak bölgedeydik. Gördük ki gerçekten çok büyük bir felaketle karşıya karşıya kaldık. Bin yıldır yıkılmayan yapıların maalesef bu geçtiğimiz depremde yıkıldığını gördük. Bu süreçte elli beş binden fazla vatandaşımızı kaybettik. Allah'tan hepsine rahmet diliyoruz. Yaralananlara acil şifalar diliyoruz. Yakınlarını kaybedenlere Allah'tan sabırlar diliyoruz. AK Parti ve Cumhur İttifakı bu seçim sürecini son derece disiplinli, düzenli ve sistematik bir şekilde yürütürken, yeri geldiği beyannamelerini açıklarken, yeri geldiğinde adaylarını açıklarken muhalefete bakıyorsunuz. Kimi yerde aday açıklayamıyorlar, kimi yerde yapılarının ne olduğuna karar veremiyorlar. Bundan birkaç ay öncesine kadar birbirlerini öve öve bitiremeyenler şimdi bakıyorsunuz birbirlerine düşman kesilmişler. Bunlar tabii bizler için önemli değil. Bizler için önemli olan Türkiye yüzyılı sürecinin başlamış olmasıdır. Bu süreç nasıl başladı? Bu süreç Kızıl Elma'yla başladı. Bu süreç TOGG'la başladı. Bu süreç Gabar'da keşfettiğimiz petrolle başladı. Bu süreç Karadeniz'de keşfettiğimiz gazla başladı. Bu süreç Akkuyu'da hayata geçirmekte olduğumuz nükleer enerji santraliyle başladı. Yusufeli Barajı'yla başladı. Anadolu Amfibi hücum gemisiyle başladı. İmece uydumuzla başladı. Milli Muharip uçağımızla başladı. Gökbey uydumuzla devam etti. Altay tankımızla devam etti. Ve bizler biliyoruz ki inşallah önümüzdeki süreçte daha da kuvvetli bir şekilde hep beraber bu süreci bizler hayata geçireceğiz. Bu süreci Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Birileri gezi olaylarını organize ederken, birileri FETÖ yapılanmasına göz kırparken, birileri o on beş Temmuz gecesi sessizce beklerken, birileri güneyimizde terör koridoru kurmaya çalışırken hayata geçirdik. Bizim bu yürüyüşümüz durmayacak. Kararlı bir şekilde bizler bu yürüyüşümüze devam edeceğiz. İşte bu yürüyüşün önemli aşamalarından birine daha hep beraber geldik. otuz bir Mart yerel seçimleri. Yerel seçimler tabii ki önemli. Yerel seçimler sizlerin Bingöl'ümüzün hak ettiği hizmeti alması açısından tabii ki önemli. Ama bunun da ötesinde bu yerel seçimler merkezi yönetim ile yerel idarelerin ahenkli bir şekilde, uyumlu bir şekilde çalışarak hep beraber Türkiye yüzyılının şehirlerini hayata geçirmesi açısından kritik önem taşıyor. Yerel seçimler önemli dedik. Çünkü bizler biliyoruz ki Cumhurbaşkanımız bunu defaatle dile getiriyor. Kalkınma yerelde başlar. Bizler biliyoruz ki şu önümüzdeki günlerde Türkiye yüzyılı sürecinde bizim beyannamemizin de dile getirdiği gibi dirençli şehirlere ihtiyacımız var.
Evet, hayırlı uğurlu olsun belediye başkanı.